Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün evin ne tarafı oğlum? Şimdi bir dakika arkadaşlar, saplamam gerekiyor. Bu anda daha var. Daha delip geçemeyiz. Yani en iyisi bunları kaldırırsak buradan da... Tamam. <coughs> Arkadaşlar bugün lan bu sene olmuş. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün ee, bir apartman yapacağız. Buraya bina yapacağız. O zaman gidelim. Öncelikle bu suyu kaldırmamız gerekir. Bir dakika. Dört tane falan. Arkadaşlar suyu kaldıracağım olaraktan. Çünkü bu tarafta gördüğünüz gibi hem ben suları isteyerek attım hem burada bir delik var. İçi su dolu. Öncelikle ne yapacağız? Toprakları alalım. Tamam. Oğlum biz nasıl yapacağız binayı? Arkadaşlar <clears throat> ben buraya bir toprak koyayım. Zamanımız boşa gitmesin, süremiz. Toprakları koyup geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraları hallettik. Orasını. Şimdi ben evi buraya bir yere yapayım. Tamam, bir ev derim, binayı. Bu hizada olacak. Böyle. Tamam. Buradan böyle yapsak mı? <coughs> Yoksa sadece böyle mi geçsin? Böyle daha iyi. üç. Oğlum ben bunu daha geri almam gerekir arkadaşlar. Bunu daha geri almam gerekir. <coughs> Evi birazcık öne yaptık ama daha çok öndedir ev ama sıkıntı yok ya, ne olacak? altı yedi sekiz. Tamam. bir on. Lan suyum yok, emelci nasıl yapacağım şimdi? Ee, arkadaşlar ne yapacağım? Ölmem inşallah. Aa, böyle koş, su almam gerekir. Bazen böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Camı mamı kırmak olabiliyor bazen. Sıkıntı yok. Kuş oldum uçtum gökyüzünden.
Kuş oldum uçtum gökyüzünden. Huzuru buldum. Gerisini bilmiyorum. Arkadaşlar güzel bir şekilde burayı hallettik. Tabii şimdi M L G yapabileceğim mi? Bak. Hidi janga günler. Hayır. Ben kaç blok yaptım onu? sekiz. on yapacak burayı. Burayı. on. Tamam. Haydi bismillah. M L G yaparsak güzel, yoksa öldüm. Bak. Vallahi söyleyeceğim. Ne için o yapamıyorum ben? sekiz. on da burası çok küçük oldu. Saymam. Saymam. Arkadaşlar ben de böyle bir mantık yapıp <coughs> evet <coughs> M L G yapamayım. <coughs> Niçin böyle oldu bu ya? Arkadaşlar burası çok küçük oldu. Kısa oğlum, ne lan bu? Ya, ideal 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 ideal. Tamam. Ben şimdi yukarı nasıl çıkacağım? Aa beni ya. Yürüyün o. Bıktık kardeşim. Sırf o M L G için ha. Yaparım bunu. Yoksa merdiven de koyup çıkabilirim. Nerede ki? Tam galiba.
Arkadaşlar bu emoji size gelsin. Kestik. Baştan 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 baştan. Arkadaşlar emoji size gelsin. Oy dur. Bekleyin. Odundan işimiz kalmadı diye. Çıkabildiğim kadar yüksek çıkıyorum. üç yüz altmış atar mıyım be? Atarım. Oy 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 oy. Arkadaşlar bu işte size gelsin. Oğlum üç yüz altmış attım ha. Arkadaşlar işte zor zor olan benim için kolay, kolay olan benim için zor. Yani tam tersi. Bir daha atar mıyım oğlum? Ha bir daha deneyelim, bir daha deneyelim. Atarsam gerçekten ki zor benim için kolay. Oğlum ben pro muyum ya? Zoru başarırım, imkansız zaman alır. Oy, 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 oy. Lafı derken da bunu yapmam çok iyi. Yani ben bir proyum oğlum ya. Ben proyum. Bunu anlayın. Tabi tab ama yer bir, iki, üç, dört. Tam iki kapı. Şimdi benim ayarlamam gerekir. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Geldim arkadaşlar. Benim buraya hesaplamam gerekir. Ki oğlum buradan ben üç dört kat çıkartırım diye düşündüm ama o kadar çıkmaz. Tamam, sıkıntı yok. Lan. Ayarlayacağız ayarlayacağız hepsini. Bu bölüm bitmezse diğer bölüme bitiririz oğlum. Acelesi yok.
Arkadaşlar aranızda soranlar varsa bu öksürüğüm daha geçmedi ya. İlaç içelim. Bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar. Bu biraz koydum bunları. Tamam. Şimdi bizim basamakları yapmamız gerekir. Bir dakika. Sadece bir tanesini yapacağım ama birilerini ben hall- halledeceğim şimdi. Tamam. Şimdi ben ikinci kata geldim. <coughs> Hmm. Olmadı. Bir dakika oğlum. Nasıl olacak? Buradan. Tamam tamam. Arkadaşlar hesaplayıp geliyorum. Evet, evet arkadaşlar. Biraz daha büyüttüm buraları. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Böyle, böyle. Yanlış koyduk. Sıkıntı yok. Hmm. Devam. Ha, ikinci kattayız. Üçüncü kattayız. Sorry. Tamam, burası yeter. Burada çitler mitler yapar mıyız oğlum bilmem. Halledeceğiz. Easy. Easy, so easy. Easy. Üç tane yapmamız gerekir ki çitlere de yer kalsın. Mbappe. Bir dakika arkadaşlar. La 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 la. Tamam. Tamam. Ne? Ne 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 ne? <clears throat> Ne oldu oğlum burada?
Böyle tamam. Burası böyle. Bu buradan. Bu böyle. Böyle. İkisi de bitirdik. Işıklı Ayhan. Karanlık Serdar. Canlar yanlar. Oğlum bunun çok iyi olacak lan evi. Harbiden. Böyle kapı. Oğlum bu çok iyi olacak. Bunun buradan manzarası yok maalesef. Galiba var mı lan? Var var. Bak bunun da manzarası var. Güzel ayarlamışık. Güzel ayarlamışık. Ben burayı kapatayım. Şimdi kötü gözükecek. Niye ne? Bunun manzarası da böyle olsun kardeşim. Ne olacak yani? Tamam. Bunun manzarası var. Aşağısının da var. Güzel. Bu aşırı güzel. Burada gitmezmiş demek çünkü çok alçak. Burada atamadık arkadaşlar. Alçak, bayağı bir alçak. Neyse. Olmadı diğer bölüme bunu bitireceğiz. Bunu bitirelim. Var. Bloklarımız var. Çok blok var. Haydi. Koş. Olmadı diğer bölümümüz bunu finishleyecek. Güzel bir manzara. Oğlum aşırı güzel manzara var lan. Yani sizi derim arkadaşlar. Benim manzaram sizsiniz. Oy le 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 le. Oh, bir karamel ya. Oğlum aşırı güzel olacak arkadaşlar. Aşırı güzel. Neyse. Anana avradını yanlış blokları da almışık. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Videomuz bu kadardı. Videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum kısmından yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay.